Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün yirmi dört Mayıs Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Uzakdoğu'da kripto para benimsenmesinin en hızlı yaşandığı yerlerden biri olan Hong Kong'da bireysel kripto yatırımcılarının işlem yapabilmesinin önü açıldı. Menkul Kıymetler ve Vadeli İşlemler Komisyonu kripto paralar konusundaki konsültasyonunu tamamladı ve çalışma sonuçlarını açıkladı. Duyuruda yeni regülasyon kurallarının önünde bir engel bulunmadığı belirtildi. Bu yeni kurallarla birlikte Bitcoin ve Ether'in de içinde bulunduğu az sayıdaki kripto para bireysel yatırımcılarının işlemlerine de resmen açılmış olacak. Uluslararası Menkul Kıymetler Komisyonları Örgütü kripto paralar hakkında bir regülasyonlar bütünü yayımladı. Dünyada yüz otuz üye ülkeye sahip olan kurum tavsiye niteliğinde bazı standartlar belirledi. Kurallar arasında çıkar çatışmaları, piyasa manipülasyonu ve sınır ötesi regülasyon anlaşmalarına dair detaylar bulunuyor. Kurum yaz ayları sonunda ise DeFi ile ilgili benzer bazı kurallar yayımlayacak. Kripto para endüstrisinde güvenlik hizmeti veren PeckShield şirketi sahte meme coinler konusunda uyardı. Güvenlik şirketi son on günde yaklaşık yirmi dört sahte meme coin'in piyasaya sürüldüğünü ve dolandırıcılık vakalarının yaşandığını bildirdi. Dolandırıcıların bazı borsalar vasıtasıyla tokenların fiyatını artırdığı ve yatırımcıları bu sayede cezbetmeye çalıştığı ifade edildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden hükümeti ile Cumhuriyetçiler arasındaki borç limiti pazarlıkları devam ederken Hazine Bakanlığı'ndan diğer devlet kurumlarına ödeme erteleme talebinde bulunuldu. Washington Post'ta yer alan habere göre Biden yönetiminde konuyla ilgilenen yetkililerin borç limiti sonunda B planı üzerinde çalıştıkları ve hükümete zaman kazandıracak çözümler aradığı belirtildi. Yetkililerin erteleme talebini Haziran ayı öncesine denk gelen ödemeler için istedikleri iddia ediliyor. Hazine Bakanlığı'nın kasasında yaklaşık elli yedi milyar dolar kaldığı belirtiliyor.